Evet, çok güzel, çok değişik bir şey. İlk defa görüyoruz. Çok hoşumuza gitti.
Belli olmalı. Şeyin Mehmet'in yarışmasında. Ve şimdi benim kuşlarımı görürsen Dur elini çek de stres çekemiyorsun.
Adana'dan ilk defa geliyoruz. Bize de sürpriz oldu. Bayağı mutlu olduk birincilikte. Eşime getirmeyelim dedim ama o da çok ısrar etti. Biz öyle gezme diye gelecektik. Getirdik. Sürpriz oldu bize.
Birinci oldunuz değil mi?
Evet, birinci olduk.
Tebrik ederiz.
3 tane kuşumuz geldi. 3 kuşumuz da birinci, ikinci, üçüncü oldu. İçeride madalyalarını aldılar. Burada da diğer hobi besleyen arkadaşlara kuşlarımızı fazlalıklarını satıyoruz. Bu kanaryanın renk kuşlarından oranj kanaryadır. Bu doğal kendi rengidir. Daha tepeden tırnağa bütün renkleri oranj şekildedir. Bunların da yarışmaları var. Bunların da derece alan kuşlarımız var.
Mersin'de bir Mersin Kanarya Derneği vardır. Bu bir hobimizdir. Üniversite hocalarından tutun üniversite öğrencilerine çeşitli daldaki insanlarımızın hepsi bir hobisidir. 120 tane üyemiz var Mersin'de ve çok değişik kesimlerden üyelerimiz vardır. Dernek kendi mülkümüzdür. Bu yarışmalar şeyde düzenlenir, federasyon tarafından düzenlenir. Dün öğleye kadar bütün kayıtlarımızı yaptık üyelerin. Gördüğünüz gibi Manisa'dan, İstanbul'dan, Hatay'dan, Gaziantep'ten, Ankara'dan, Konya'dan, çeşitli illerimizden kuşlar geldiler yarışmak için. Kuşların da kendi açısında dalları vardır. Herkes kendi cinsine göre. Bir kanarya dediğin zaman 20 çeşit kanarya vardır.